Herkese selam. Bu videoda haberler hakkında konuşacağız. Hangi haberler önemlidir? Hangi haberler diğerlerine göre daha şiddetlidir? Haber takibini hangi sitelerden yapabiliriz? Hangi ülkelerin haber açıklamaları çok daha önemlidir? Bu tarz konulara değineceğiz bu videoda. Bu videoda bahsedeceğim şeyler gerçekten önemli şeyler ve açıkçası günün başında trade'e başlarken sizin belli başlı sitelerden haberleri takip etmeniz lazım. Bugün haber var mı? Bugün hangi bankalarda tatil? Bugün herhangi bir ünlü isim konuşacak mı? Açıklama yapacak mı? Bunları takip etmeniz gerekiyor. Hangi piyasada olduğunuzun hiçbir önemi yok. İster Forex, ister kripto para, ister endeks. Bunlara bakmak zorundasınız. Aksi takdirde stop olabiliyorsunuz. Şimdi ben burada sizler için belli başlı önemli haberleri yazdım. Buradaki haberlere oldukça dikkat etmeniz lazım. Buradaki haberler isimleri genelde kısaltma olarak yazılıyor. Bazı haberlerde karşınıza kısaltma olarak değil uzun hali çıkabilir. Örnek vermek gerekirse CPI. Şu anda sallayacağım. Sadece baş harflere odaklanın. Mesela bu şekilde çıkabilir. Siz böyle bir şey gördüğünüz zaman, baş harflerine baktığınız zaman, CPI'yi gördüğünüz zaman bu haber önemli olabilir diye düşünmeniz lazım ve bu haberin açıklanacağı saate dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında oil haberleri yani petrol haberleri önceden çok önemliydi. Fakat şu anda pek etkisini göremiyoruz. O yüzden bu tür haberlere çok fazla takmanıza gerek yok. Bunun yanı sıra burada belli başlı haberlerin bazıları çok sert oluyor, bazıları ise biraz daha az sert oluyor. Buradaki haber sertliği genelde şu şekildedir. Yani GDPI, CPI ve PPI. Yani bir haberin açıklanan verilerinin açıkçası çeşitliliğine bağlı olarak fiyata yaptığı hareket çok daha sert olabiliyor. Ama bunun dışında genel olarak büyükten küçüğe doğru sıralamak istersek bu şekilde oluyor. Bunun yanı sıra burada bir tane daha ek bir şey daha var. X kuruluşunda Y kişisinin konuşması. Genelde bu şekilde yazılır. Yani buradaki X'ler bir kurum olur veya herhangi bir banka olur. Y'ler de herhangi bir kişiyi ifade eder ve burada chair yazdığı zaman birisinin genelde konuşma yapacağını ifade eder ve genelde bu konuşmalarda fiyat hareketini oldukça etkiler. İlk web sitemiz Economic Calendar. Ben bu sitenin arayüzünü ve sadeliğini seviyorum. O yüzden bunu daha çok tercih ediyorum. Diğer sitemiz Forex Factory. Şimdi aralarındaki farka birazdan geleceğim. Burada Economic Calendar'da bakın burada tarihler verilmiş. Burada da aşağılarda haberler var. Aynısı Forex Factory'de de var. Ama bazen şu olabiliyor. Economic Calendar'da olan bir haber bazen Forex Factory'de olmayabiliyor veya tam tersi olabiliyor. O yüzden ikisini de kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Aralarında çok inanılmaz bir fark yok açıkçası. Şimdi ekranın sol tarafına odaklanalım. Burada bizim filtrelerimiz var ve biz bunları kullanmak zorundayız. Mesela burada haberin önemliliği var. Burada holidays yani tatil günleri ve yüksek etkili haberleri high'ı işaretliyorum. Diğerlerini kapatıyorum. Mesela low yani düşük etkisi olan haberler Zaten neredeyse fiyata etki etmiyor. Bunun benim görmeme gerek yok. Medium'larda çok az ufak etki yaratan haberler oluyor genelde. O yüzden bu ikisini kapatıyorum. Holidays oldukça önemli. Mesela örnek vermek gerekirse 1 Ocak. Mesela bugün bir sürü bankada tatilmiş. Mesela bütün gün tatil olduğu yazıyor. Ben bir bankanın veya bir kurumun tatil olduğunu bilirsem o zaman düşünürüm ki bugün tatil var, bugün hacimsiz geçebilir. Ona göre önlem almalıyım bu pariteyi incelerken diye düşünebilirim. O yüzden bu her zaman açık kalmalı. Bunun yanı sıra yüksek önem arz eden haberler var. Örnek vermek gerekirse bugün ayın 10'u, 10'unda bakın mesela Fed Chairs Powell Speech yazıyor. Yani Fed'den Powell'in bir konuşması var diyor. Ne zaman olacak bu haber? Saat 10'da. Elbette bu New York saatine göre saat 10'da olacak. İşte hangi ülkenin konuşması? USD'nin, yani USD olan bütün pariteler bu haberden etkilenecek. Endeksler etkilenecek, Euro USD etkilenecek, AUD USD etkilenecek, kripto paralar etkilenecek. Anladınız mı? Bunun yanı sıra hemen mesela aşağılara doğru inelim. Mesela ayın 16'sında bir tatil varmış. Mesela ben bugün trade atarken iki kere düşünmem gerekir hacimsizlikten dolayı. Mesela hemen biraz daha aşağılara bakalım. Mesela 19'unda petrol haberi varmış. Petrol haberinin önceki yıllardaki gibi artık büyük bir etki yaratmadığını size söylemiştim. O yüzden ben bu haberi önemsemek zorunda değilim. Bunların yanı sıra ben bütün ülkelerin haberlerini takip etmek zorunda değilim. Şimdi mesela sol tarafta ülkelerle ilgili filtre var. Peki ben bu seçimleri neye göre yapmam gerekiyor? Burada iki büyük etken var. Birincisi, ben hangi pariteyi trade atıyorsam o pariteyle ilgili ülkelerin haberleri takip etmek zorundayım. Çünkü benim ilgilendiğim paritenin fiyat hareketini bunlar etkiliyor. Bunun yanı sıra mesela Euro ile ilgili bir parite takip ediyorsunuz. Euro USD diyelim. Mesela Euro'yu etkileyen bir sürü Avrupa ülkesi var. İşte Almanya, Fransa, İspanya, bu tarz ülkeler Euro'nun para birimini etkileyen haberleri var. Ama her ülke aynı efektifliğe sahip değil. O yüzden bazı ülkelerin haberlerini önemsemek zorunda değiliz. Bunlardan başlıca mesela İtalya var burada, işte İspanya var. Bu tarz ülkeleri biz önemsemek zorunda değiliz. Daha çok Almanya haberlerine odaklanabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü mesela sol tarafta Euro'yu açtığım zaman burada otomatik olarak işte İspanya'da, İtalya'da, işte Fransa'da, farklı ülkelerde beraberinde geliyor. O yüzden bunları çok fazla takılmamanız için söyledim. Haberlerle ilgili size iki önemli bilgi vereceğim şimdi fiyat hareketine dair. Birincisi, önemli bir haber olacaksa Fiyat o gün gerçekten haber öncesinde inanılmaz böyle hani hacimsiz geçer, mıy mıy hareketler yapar. Birazdan göstereceğim. Bunun yanı sıra 2. Eğer ki gece vakitlerine denk gelen, işte CBDR'a denk gelen şiddetli haberler olursa London Open Killzone verimsiz geçer. Hemen birkaç örnek göstereceğim. Bakın mesela önceki günlerde saat 12'de bir petrol haberi varmış. Bakın petrolün olan haberi USDT paritelerine de etkisi olur ama en çok petrolü olmasını bekleriz. Mesela petrolün grafiğini açıyorum. Ayın 5'i saat 12'de haber olmuş. Bakın ayın 5'i saat 12'de olan haberin etkisi sadece şu mum. Yani bu mum zaten günün diğer vakitlerinde de oluyor. Yani haber neredeyse hiç etki yaratmamış. Bunun yanı sıra hemen az önce söylediğim şey. Eğer bir önemli haber varsa grafik öncesinde güzel hareketler yapmaz. Mesela bugün bir konuşma var ve grafiğin yaptığı hareketler bu şekilde. Mesela şu hareketler güzelken buradaki hareketler hacimsiz hareketler. Hiçbir şey olmuyor burada. Mesela şimdi indikatörümü açıyorum. Şimdi London Open Killzone 30 pips hareket yapmış. Biz zaten ortalama 50-90 pips arasında hareketler yapıyor demiştik. Yani 30 pips geçen bir London güzel değildir açıkçası. Ve buradaki insanlar trade atmak için, yani kurumlar, kuruluşlar, bankalar trade atmak için buradaki haberin açıklanmasını bekliyorlar. Ve habere göre muhtemelen işlemler açacaklar. Dolayısıyla işte trade'lerini, işlemlerini buralarda daha az almaya çalışıyorlar. Buralarda işlem almaktan sakınıyorlar kısacası. Mesela geçen günlerde oluşan bir örnek. Görüyorsunuz haber öncesindeki fiyat hareketi oldukça yavaş. Mesela yine London 30 pips'te kalmış. Yani buralarda yapılabilecek en mantıklı hareket haber sonrasını beklemektir. Burada haber öncesinde aldığınız işlemler işte ya TP'ye gitmekte zorluk çekiyor ya da işte hani hareket yavaş olduğu için geri çekilmeler çok fazla oluyor. Geri çekilmeler çok fazla olduğu için belki sizi stop ediyor. O yüzden sabah bilgisayar başına geçtiğinizde hangi haber varmış, bu haber acaba ne kadar etkili olabilir diye biraz oturup düşünmek lazım. Biraz da fiyatı izlemek lazım. Öyle herhangi bir işleme dalıp işte haber yokmuş gibi davranmak sizi maalesef stop edebiliyor. Bu yüzden bunlara dikkat etmeniz lazım.